Hem fon dolandırıcılığı hem de sosyal medya fenomenleriyle ilgili İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan açıklama var. Her türlü iddianın üzerine gidildiğini vurguladı. Devletin gücünü görecekler ifadesini kullandı. TikTok'ta müstehcen içeriklerle ilgili 13 zanlının tutuklandığını da açıkladı. Ali Yerlikaya'nın adı son günlerde AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı içinde geçiyordu. Gazeteciler İçişleri Bakanı'na bu konuyu da sordu.
Sosyal medya platformu olan TikTok ile ilgili. Bu platformda müstehcen içerikler oluşturan, bu görüntülerle canlı yayın vasıtasıyla gelir sağlayan, çevrim içi çocuk istismarı barındıran içerikler üreten ve paylaşan hesap yöneticileri hakkında da işlem yapıyoruz.
Sosyal medyadan yansıyan ve rahatsız eden içeriklerle ilgili atılan adımları anlattı.
Bu kapsamda son 6 ayda bu tür içeriklere sahip 1332 hesap yöneticisinden 13'ü tutuklandı.
Sosyal medyada gösterişli yaşam biçimlerini sergileyen ve güzellik salonları bulunan başta Dilan Polat olmak üzere pek çok isim hakkında soruşturmalar devam ediyor. Bu isimler hakkında yasa dışı bahis olmak üzere kara para aklama şüphesi üzerinde duruluyor.
MASAK'ın çalışmaları devam ediyor. Bakanımız Mehmet Şimşek bu konuda son derece hassas. Emniyet ve Adalet Bakanlığımızla beraber yürüyoruz. Futbola aşık olanların rahatsız olduğu, bunu kirleten ne varsa, yasanın kabul etmediği ne varsa bunların gelir akışıyla ilgili çalışmalar sürüyor. Devletin gücünü görecekler.
Futbol dünyasını sarsan yüksek gelirli fon ya da saadet zinciri olarak adlandırılan soruşturmalarla ilgili sözleri de dikkat çekti.
Görünen tarafın arkasında kanunsuzluk var. Yasa dışılık kokan bir şey varsa orada biz varız.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya Ankara'da basınla buluşmasında bakanlığın 180 günlük faaliyet raporunu açıkladı.
Ülkemizde toplam 4.613.984 düzenli göçmen bulunuyor.
1 Ekim'de İçişleri Bakanlığı'na yönelik terör saldırısından hemen önce ihmali belirlenen bir jandarmanın görevden alındığını söyledi.
Kayseri'deki idari soruşturmalarımızı yaptık. Kusuru olanlarla ilgili disiplin ve adli süreç başlatıldı. Bir arkadaşımız resen emekliye ayrıldı. Şu an bizim tespit ettiğimiz art niyetten değil, ihmalden kaynaklı oldu.
Kulislerde İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın ismi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı için konuşuluyor. Adaylık iddiaları hatırlatılan Bakan Yerlikaya, öyle bir şey gündemimizde yok dedi.